Bakın, İslam kültürüyle yoğrulmamız gerekirken selamlaşmadan da yoksun kaldık. Müslüman, Müslümana geldi. Yanına geldiği zaman selamun aleyküm der. Selam verir. Selam Allah'ın isimlerinden bir isimdir. Güvenliğe erdiren. Şu selamımızdaki ihtişama bakınız ki sevgili kardeşlerim. Biz insanlar hayatımızın her anında barışa muhtacız. Barış süreçlerine muhtacız. Barışın olmadığı, insanların kaynaşamadığı bir toplumda huzur olur mu? İlim olur mu? Adalet olur mu? Hayat yaşanmaya değer olabilir mi? Müslüman bir Müslümanla karşılaştığı zaman selamun aleyküm. Yani barış üzerine olsun kardeşim. Güvenlik sana olsun. Bak, ben senin Müslüman kardeşin olarak sana bu selamı veren insan, ben bir barış insanıyım. Sana barış mesajımı sunuyorum. Kardeşlik mesajımı sunuyorum. Anlam bu. Ama gel gör, Mekke'de bile hacca gelen Müslümanlar birbirlerine selam veremiyorlar. Oysa ki Peygamberimiz sizler iman etmedikçe cennete giremezsiniz. Birbirinizi sevmedikçe de gerçek Müslüman olamazsınız buyuruyor ve devamla size yapacağınız zaman birbirlerinizi sevebileceğiniz bir iş öğreteyim mi? Efşü selame beyneküm. Selamı, barışı aranızda yayın. Şimdi bizim klasik tercümelerimizde selamı yayın, yani bol bol selamun aleyküm diyerek selam verin. Anlam o olmakla beraber asıl mana aranızda barışı yayın. Barışı yayın ki Allah kalplerinizde sevgi oluştursun.